Faik Bey. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Son günlerde gündemimizde Joe Biden'ın sözleri ve ana muhalefet partisi var. Bu konuda fikirlerinizi almak istiyorum. Birkaç sorum olacak. Şey var, mesela Joe Biden'ın sözleri gündeme oturdu. Doğu Perinçek'in bir açıklaması var. Mesela CHP yönetimi Joe Biden'a yanıtı kendi parti kurultayında verdi diyor. Örnek olarak da Kürt sorunu silah ile çözülemez, mecliste çözülür diyor. Kendi ilgi alanına girdiği için kurultayda dikkat etmemiz gereken tek nokta bu muydu? Olayları.
Noktalardan bir tanesi buydu. Bir tanesi de Altıok'un devletçilik ilkesinin kaldırılmasıydı. Tabii ne yazık ki bu ilkeleri kaldıranlar önce Altıok'u alkışladılar, sonra da ilkeyi kaldırdılar. Bunu bilinçsizce yaptılar. Kurultay delegesinin bilinç düzeyini gösteren bir konudur bu. İkinci olarak sorduğunuz o Joe Biden'ın açıklamasına vermiş olduğu cevap, Kılıçdaroğlu'nun dostlarımızla biz seçimi kazanacağız demesi Doğu Perinçek'i ilgilendiren tek konuymuş gibi gözüküyor. Altıok'un kaldırılması ne yazık ki Perinçek'in gündemine girmemiş. Devletçilik ilkesinin kaldırılması Perinçek'in gündemine girmemiş. O sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne şekilde iktidar olacağıyla ilgilenmiş. Tabii bu da konularımızdan bir tanesidir. Ama bana göre temel konu devletçilik ilkesinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okundan çıkartılmış, atılmış olmasıdır.
Onun da yerine mesela sosyal demokrasi ve sosyal devlet anlayışı gibi şeyleri koymaya çalışıyorlar.
Şimdi onun yerine sosyal demokrasi ve sosyal devlet kavramlarını koymak istemektedir Kılıçdaroğlu.
Evet. Ve bunları son günde çok fazla duyuyoruz. Sosyal medya tarafından çok fazla pompalanıyor halka karşı.
Evet.
Mesela şöyle bir şey de söylüyor Ata Kemal Kılıçdaroğlu, sosyal devlet anlayışı Atatürk'ten sonra ortaya çıkmıştır diyor. Bu sosyal devlet ve devletçilik ilkesi nasıl yorumlayabiliriz bu bağlamda? Veyahut da sosyal demokrasi Atatürk'ten sonra mı ortaya çıkmıştır?
Şimdi Kılıçdaroğlu'nun makalesinde sosyal devlet sanki Atatürk'ten sonra icat edilmiş bir kavram olarak sunuluyor. Bu tamamıyla gerçek dışı.
Daha Atatürk'ten 150 sene önce 1789 Fransız İhtilali ile birlikte ortaya çıkan bir kavram. Eşitler Hareketi, Emil Babeuf'ün Eşitler Hareketi ile başlamış bir kavram. Milli gelirden tüm fertlerin eşit oranda pay almasını savunan bir kavram. Bu kavram daha sonra sosyal devlet olarak anılıyor. 1870'lerde Bismarck modeli denilen Alman Başbakanı Bismarck'ın uyguladığı modelle bu konu devam ettiriliyor. 1929 kriziyle birlikte sosyal devlet anlayışı yeni bir boyut kazanıyor. Burada dünyada sendikalar devreye giriyor. Devletin müdahalesini istiyorlar. İşçinin desteklenmesini istiyorlar. İlk sosyal devlet uygulamaları burada başlıyor. Daha sonra 1936 yılında Keynes'in, İngiliz sosyolog, iktisatçı Keynes'in yazmış olduğu kitapla birlikte sosyal devlet anlayışı yeni bir boyut kazanıyor. Şimdi tabii 1936'da Keynes bu kitabı yazana kadar Atatürk devletçilik ilkesini uyguladı. Ki Atatürk'ün uygulamış olduğu devletçilik ilkesiyle sosyal devlet anlayışının uzaktan yakından hiçbir benzerliği yoktur. Sosyal devlet kavramı 1929 bunalımıyla birlikte tekrardan parlamış, ortaya çıkmış ve bunalımı yaratan Fordizm'in ortaya koyduğu fazla üretimin tüketimle dengelenmesi konusu halledilmiştir. Yani Keynes Ford fabrikasının örnek olduğu Fordçu üretim dedikleri tek bant üzerinde işte her işçinin bir vidayı sıkıştırdığı bir otomobil fabrikası örnek alan diğer ülkelerdeki diğer şirketler de bu Fordçuluğu uyguladılar ve üretimde korkunç bir artış meydana geldi. Üretimdeki bu artışın alıcısı yoktu. Yani aynı şekilde aynı oranda bir tüketim şeyi yoktu. Bu nedenle Tüketimi dengelemek için, tüketimi artırmak için Keynes'in bir takım önerileri ortaya çıktı. Daha sonra bu öneriler Beveridge raporu olarak İngiltere'de uygulanmaya başladı. Avrupa'da da uygulanmaya başladı. Sosyal devlet anlayışının en parlak 25 yılı denilebilecek bir dönem yaşandı. 1945 ila 1970-75 yılları arasında sosyal devletin altın çağı dedikleri çağ yaşandı. Bunun özelliği neydi? Burada bir takım devlet müdahaleler yaptı. İşçiyi, emekçiyi, halkı destekleyici kararlar aldı. Eğitim, sağlık gibi bir takım sosyal ihtiyaçların devlet tarafından sağlanmasını öngördü. Tabii devlet tarafından sağlanınca bu devlete paralar havadan gelmiyor. Devletin özel sektörden kestiği vergilerden sağlanan bir konu. Bu şekilde bir altın çağı yaşandı. Ancak daha sonra işçiye, emekçiye, halka verilen bu haklar geri alındı.
Şey vardı hatta. Evet, araya girmek istiyorum.
Örneğin geçtiğimiz 2 yıldır bu konuyu uygulayan Finlandiya'da bir asgari geçim standardı dedikleri bir para işsize, emekliye, işte malule, sakatlara, dul kadınlara vesaireye ödenen bir para vardı. Asgari bir geçim standardı dedikleri. Atıyorum bu 150 euro diyelim. 150 euroyla asgari geçim ihtiyaçlarını sağlayıp başkalarına muhtaç olmadan yaşayabilen insanlar topluluğu olarak yaratmak istediler toplumu. Ancak tabii bu ailelerde fert başına ödenen bir para olduğu için tek başına ödendiği zaman 150. Ailelere ödendiği zaman ailenin her ferdine atıyorum 120'şer dolar, euro ödendi. Bu daha sonra ters tepti. Neden ters tepti? Yıl sonunda, 2 yıl sonunda baktılar işsizlik eksiliyor mu diye.
Ve işsizliğin eksilmediğini gördüler. Neden? Çünkü bu parayı alanlar artık bir daha iş bulma ihtiyacı duymadılar. Bu parayla geçinmeye başladılar. Bu parayla geçinmeye başlayınca da patron kesimi, işveren kesimi onları sırtlarında bir yük olarak görmeye başladı. Ve devletin bu uygulamadan vazgeçilmesi istendi. Finlandiya bu uygulamayı terk etti. Bu uygulamayı terk eden başka ülkeler de var. Şimdi demek ki sosyal devlet dediğiniz zaman bir geçici bir rahatlık yaratıyorsunuz. Sonra o rahatlıktan dolayı, rahatlıktan istifade eden insanların bakımı size ağır geldiği zaman bu ödemeleri geri alıyorsunuz. Böyle bir durum oluşmuştur. Sosyal devlet bu nedenle çöktü ve şimdi artık neoliberal düzen geldi. Neoliberal düzende artık sendikalar yok. Artık katılımcı bir işçilik var. Katılımcı dediğim yönetime katılan bir işçi düzeni söz konusu. İşçi adına kimse pazarlık etmiyor. Şirketlerin amaçlarını işçiler de benimsemeye çalışıyorlar. Bu amaçlar doğrultusunda kendilerine verilmiş olan hedefleri gerçekleştirmek üzere fabrikalarda çalışıyorlar, iş yerlerinde çalışıyorlar. O hedeflere ulaştıkları zaman patron da onlara belirli haklar, belirli kazançlar vermeyi vaat ediyor. Burada artık ne pazarlık kalmıştır ne de işçi hakları ve sendikalar kalmıştır. Bunların hepsi neoliberal bir düzene doğru evrilmiştir. Yani sosyal devlet düzeni devrilmiştir. Bu zamandan sonra artık sosyal devletin uygulaması çok zor. Tekrardan geri döndürüp o işvereni çalışan kesimler, muhtaç olan kesimler için daha çok vergi ödemeye ikna edemezsiniz. Devletin de böyle bir geliri olmazsa asgari geçim parasını muhtaçlara ödeyemez. Oysa ki Atatürk'ün yaptığı şey neydi? Oraya geri dönelim. 1929 yılındaki bu bunalım neden çıkmıştı dedik? Çok üretim yapıldı. Bunlar tüketilemedi toplumda. Hep üretim fazlası verildi.
Atatürk Türkiye'sine bakıyoruz. Daha henüz doğru düzgün bir sanayileşme oluşmamış bir ülkede böyle bir bant etrafında çalışan ne işçi var ne de bu kadar çok üretim yapan bir fabrika var. Yani Türk milletinin zaten ihtiyaçlarına uygun değil Keynes'in önlemleri. Ona uymuyor. Böyle bir tüketim ihtiyacı da yok. Ne fazla bir üretim var ne de bu üretimi karşılayacak bir tüketim artışına ihtiyaç var. Böyle büyük fabrikalar yok ki. Ancak yeni oluşturulan bir burjuvazi var. Bir endüstrileşme var. Bu endüstrileşmeye devlet bizzat kendisi giriyor. Fabrikalar kuruyor. Örneğin bir tanesi Sümerbank Nazilli basma fabrikasıdır. İşte bu fabrikanın özelliği de şudur. Aslında bu fabrika 2 dönümlük bir araziye kurulabilir. Ancak fabrikanın kurulduğu arazi 60-70 dönümlük bir arazi. 2 dönümlük bir arazi.
Benim anladığım kadarıyla orada sosyal fabrika tarzı bir fabrika kurulumu var.
İşte Banu Avar'ın da söylemiş olduğu sosyal fabrika dedikleri bir fabrika şeklinde kurulmuş. Bu fabrika kampüsünde çalışanlar için sağlık, hastane, okul, opera, kültür merkezleri, alışveriş merkezi gibi halkın ihtiyacı olan ne varsa hepsi oraya konmuş. Şimdi böyle bir ortamda sizin artık ondan prim al, bundan vergi kes, muhtaç olanların ihtiyaçlarını karşılama gibi bir sorununuz olmuyor tabii. Şimdi Atatürk'ün yapmış olduğu örnek bambaşka. Türkiye'nin gerçeklerine de uyan bir örnek. Ve bunu daha sonra 1963 yılında Ecevit, rahmetli Ecevit bir panel sırasında diyor ki devletin işlettiği, çalıştırdığı endüstri kurumlarına özel sektörün çalıştırdığı endüstri kurumları örnek almalıdırlar diyor. Yani bu ne demektir? Sadece fabrikadaki işte basmayı üreten ipliğin, iğnenin yerinin aynen devlet sektöründe olduğu gibi değil.
O kampüste ne uygulanmışsa diğer özel teşebbüsün oluşturmuş olduğu fabrikaların kampüslerinde de aynı şeyler uygulansın diyor. Şimdi Ecevit'in de böyle bir yaklaşımı olmuş zamanında. Yani bu devletçilik anlayışının özel sektöre örnek olmasını isteyen, arzulayan bir rejim. Devletçilik anlayışı da özel sektörü de destekleyen, halkın istihdamını artıran, özel sektörün ulaşamadığı veya karlı bulmadığı iş kollarında devletin iş yerleri açıp halkın her bireyinin iş sahibi olmasını sağlamaktır. Bu tüketimi artırmak için oluşturulan bir sistem değildir. Keynes'in sistemiyle Atatürk'ün sistemi taban tabana zıt sistemlerdir. Keynes'in sistemi özel teşebbüsün rahatlatılması, onun üretiminin halka satılması için alınan önlemler zinciridir. Oysa ki Atatürk'ün böyle bir sorunu da yoktu zaten. Böyle bir konuya da ihtiyacı yoktu. Halkın fakirlikten kurtarılması için istihdam sağlanırken yanı sıra sosyal ihtiyaçlarına da cevap verilen bir sistem yarattı Atatürk. Onun için buna sosyal fabrika dendi. Sadece fabrikada denilebilirdi. Ancak içinde bir takım sosyal ihtiyaçların karşılandığı bir fabrika şeklinde bir örnek yarattı. Şimdi bunu aslında işverenin ya da hür teşebbüsün üzerinde bir mesuliyet yüklemek şeklinde düşünmek gerekir. Oysa ki sosyal devlet asıl olarak işverene yeni bir yük getirmek için değil, işverenin üretim fazlasını eritmek için oluşturulan bir sistem. Bu nedenle ikisi çok farklı konular. Birbiriyle alakası olmayan konular. Eğer siz işverenin üzerindeki sorumluluğu kaldırmak istiyorsanız önce Atatürk'ün devletçilik ilkesini kaldırmak zorundasınız. İşte yapılan da budur. Özel işletmelere, özel teşebbüse yüklenmiş olan bir yükümlülüğü Kılıçdaroğlu kaldırıp özel sektörü ya da özel teşebbüsleri rahatlatma anlayışındadır. Bunun fakir halkla bir alakası yoktur. Çünkü verilen sosyal devletle ya da refah devletiyle kastedilen verilen haklar daima geri alınmıştır. Bugün geri alınmamış bir ülke yok. Eğitim ve sağlıkta önceleri bedava verilmiş, daha sonra primlerle karşılanmaya başlanmıştır. Onun için birisi kapitalizmin ayakta durabilmesini sağlamak için yaratılan bir sistemdir. Öbürküsü ise simbiyosis dediğimiz karşılıklı yarara dayalı işverenle emekçinin, emekçi halkın karşılıklı yararına dayalı yaratılmış olan bir sistemdir. Bunların ikisinin aynı olması, birbirine benzer görülmesi bile abestir.
Evet, hatta Oğuz Topak'ın da bir sözü var, şey diyor, devletin sınıfsal niteliği ve siyasal iktidar ilişkilerinin devamlılığı için bağımlı nüfus üzerinde hegemonyanın sağlanmasıdır diyor sosyal devlet için. Bu da açıklıyor aslında.
Evet, şimdi bir de şu var tabii. Çeşitli bilim adamlarının bu konudaki tanımlamaları, sosyologların tanımlamaları sosyal devlet uygulamasının aslında düzeni değiştirmeyi, sömürü düzenini değiştirmeyi amaçlamadığı, sadece ve sadece düzeni ayakta tutmak için alınan makyaj niteliğindeki önlemler olduğunu söylüyorlar. Eğer düzeni değiştirmek için, sosyal devlet uygulamasında düzeni değiştirmek için emekçi kesim isyan ederse bunu da devlet zor yoluyla bastıracak diyor. Yani sosyal devletin tanımlamalarının içinde, sosyal devleti tanımlayan şartların içinde böyle bir şart var. Yani eğer ki işçi sınıfı bu işten memnun değil, kendisine bir takım haklar verilmiyor, yeter artık deyip de fabrikayı basmaya kalkarsa yahut da işte sınırsız bir grev yapmaya çalışırsa devlet bunu zor yoluyla bastırabilir diyor. Sosyal devletin olmazsa olmaz koşullarından bir tanesi. Bunu tabii sosyologlar biliyorlar. Ancak Kılıçdaroğlu sosyal devlet uygulamasının bu özelliğini de gizliyor. Bunu da hiç halka anlatmıyor.
Yani sömürü düzeni aynen devam edecek. Ben sana geçici bir takım iyileştirmeler yapacağım. Ne zamana kadar? İşveren buna itiraz edinceye kadar. İşveren artık itiraz ediyor, ne yapayım artık veremiyorum dediği zaman da sosyal devletin sağlamış olduğu bütün imkanlar bir anda emekçilerin elinden alınmış olacak. Şimdi buna asgari geçim ödemesi, ödeneği denilen bir sistem şeklinde bakıyorlar. Bu sistemin karşılayıcısı prim ödeyenler. Aslında işveren de değil. Prim ödeyenlerin primlerinden bir ülkenin geneli bu asgari geçim gelirinden istifade edecek. Beveridge raporu da bunu öngörüyordu zaten. Bunun yeni bir fikirmiş gibi ortaya atılıp aslında bundan daha yeni fikir olan sosyal fabrikaların ya da Atatürk'ün devletçilik ilkesinin gündemden çıkarılması, hele hele Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okundan biri olarak dışlanması, yerine Keynes'in ya da işveren kesiminin, burjuva kesiminin sosyal devlet uygulamasının konulması vahim bir uygulamadır. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi altı okun diğerlerini de yozlaştırmıştır, değiştirmiştir. En azından uygulamalarında ve seçim bildirgelerinde bu uygulamaları değiştirmiştir. Halk ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece amblemindeki altı oka bakarak oy kullanmaktadır. Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ün partisiyle uzaktan yakından ilişkisi yoktur.
Evet. Çok teşekkür ederim fikirleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Bu konu tabii daha da şeyi var. Çünkü bir de Atatürk'ü liberal yapmıştır o makalede.
Evet.
<coughs>
Ama süremiz dar olduğu için bu kadar konuşabildik.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
O konuyu da daha geniş bir şeyde konuşuruz.
Evet. İyi günler dilerim.
Teşekkür ederim. İyi günler.